Herkese merhaba arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. İkinci denemedeyiz. Ve gerçi bir tane Survival Games videom var. Bu videoyu çıkartmaz. İlk baştan chest gördük. İlk baştan da çok kötü itemler çıktı ama olsun. Item güzeldir. Selam kardeşlerim. Senin zırhını alabilir miyim? Alamam tabii. Almaya çalışırsam ölürüm. Bak şimdi. Kesin kılıç çıktı ve öleceğim. Öldürmeye çalışacağım çünkü. Ama aldım. Adamlar var. Çık tepe. Tepeye çık. Tamamdır. Tepeye çıktım. Çünkü hiç kimse beni şey yapmasın. Ya. Evet. Şimdi. Hiç kimse görmez. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Bunu giy. Bunu da buraya koy. Bunu da şuraya koy. Fıçağı yap. Kasmaya gidersin. Adam zannettim lan şunu. Evet. Gece dediğim gibi ben bu map'i bilmiyorum. O yüzden öylesine dolaşacağım. Yemek güzeldir. Yemek. O yüzden laf anla demeyin. Çok da pro oynayan bir adamım da değilimdir. Çok da pro oynayan bir adam değilimdir dedim de yani şu an full üzeri. Evet. Bilmiyorum vallahi cidden gençler, bilmiyorum bu map'i. Ha, bildiğim bir map olsaydı bir şey demezdim de yani. Ve arkadaşlar burada şu anda ben yukarı çıkarken siz de videoya like atıyorsunuz. Ve yakında da Razer klavyem geliyor. Gerçi yarın geliyor. Bugün alacağım. Abi ne biçim bir yer burası ya. Yalnız hiç de evlerin içine bakmıyorum bak, ciddiyim. Aynen. Gençler bu epik çıktı ya.
Stick lazım. Bir tane de crafting. Bu evet. Evet, envanterim şu an çok karmakarışık. Kusura bakmayın ama. Envantere bakalım. Çok zırhlar çıktı. Lan demir ayakkabıyı almıyorum ikide bir. Hop, full zırh olduk lan. Abi crafting var. Çubuk var mı hadi be. Hadi ya, şuradan bir tane çubuk çıksın hadi ya. Ya ne olur ya. Ya hadi ya. Senin bir crafting alasım geldi var ya. Ne olur hadi çık, hadi ne olur. Çıkmazsın ki ama, çıkmazsın ya, çıkmazsın. Sen kimsin de çıkacaksın değil mi? Sen kimsin ya? Sen kimsin de çıkacaksın. Abi adam bana ok çıkartıyor, çubuk çıkarttırmıyor, deli olacağım. Buralardan da ayrılmak istemiyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş. Ben golden apple yiyecektim. Neyse şöyle koy da. Hop. Neyim? Evet, tamamdır. Oh. Kebap. Helalsin lan. Şu tuzak mı? Değilmiş. Acaba şu anda bir tane daha çabuk çıksa. Gitmeyecek alsam yeter gençler, cidden. Yeter. Yani belki birinci oluyor da bilmiyorum. Belki şu an video çıktı. O da belli değil. Kaç tane çabuk çıktı şuraya da koyak da.
Ya bak arkamızdan adam gelecek, çok korkuyorum ya. Vallahi bak. Şu an en çok korktuğum şey. Böyle arkadan adam arkalayacak. Öleceğiz böyle. Diye kılıcı olacak. Ya bana şuradan iki tane niye çıkacak ya. Çözüm ettim lan. Neden bire bakmadım? 20 okum var. 305. Abi hiç kimse yukarılara gitmiyor. Of. Ha, crafting buradaydı. Dur. Ok yapacağım gençler şurada. 10 tüyüm var. Şöyleydi. Yok. Orta şöyle miydi lan? Unuttum ki. Neden olmuyor lan? Ha. Of. Adam aramayacağım bak. Adam arasam öleceğim çünkü. Onu biliyorum. O yüzden adam aramayacağım. Çünkü adam ararsam ne olacağını biliyorum. Gerçi buraya girersem. Şimdi bakın. Lan çıkılıyormuş ki. Yok be.
Heyecan bastı. Allah bak. İkinci deneyişte çıkartırsam helal olsun. Ciddiyim bak. Şu an ikinci denemem. Şu an gençler aslında durumumuz çok fazla kötü değil. Full zırhız. Demir kılıcımız var. Yayımız var. 28 tane okumuz var. Evet. Bir tane adam katıldı. Tı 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 tı. Tı tı tı. Ya inşallah yenilmem. Arda'yı mı çağırsam? Ama Arda'yı çağırsam da bile bitecek. Yok lan, deathmatch 20 dakika var. Sanırım. 20 saniye yok değil mi? Evet. Bayağı bir 20 dakika var. O zaman gençler. Ya burada kalır çünkü chest'ler yenilenecek. O yüzden. Yenilendi mi lan? Her çatıda chest olmasın değil mi? Bence gençler chest'ler yenilendi. Ben size diyeyim. Bakalım, dur bakayım. Şu F6'yı hiç sevmiyorum gençler. Şuradan mı bunu yapılacakmış? Evet. Daha yenilenmemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lan.
Aşağı inmeyeceğim. Çünkü inersem ne olacağını da biliyorum. 10 dakika var ya, burada beklerim. Hiç videonun süresi bana şey yapmaz. Ciddiyim bakın. İzleyeyim onda fazladan video dakikası. Daha ne istiyorsunuz yani siz de? Bir saatlik video çekmemi beklemiyorsunuz herhalde gençler. Ya onu da çekerim. Onu da video çekeriz yani sonuçta. Bir saatlik. Bana bir şey oldu lan. Sponsor oldu bak. Sanırım. Bilmiyorum ki. Evet, chestler yenilenmiş. Çünkü oraya geldiğimde anladım bakın. O chest'e. Aa bak şu arkadan var ya, en çok korktuğum şey cidden ama cidden. Uf, adam böyle isimleri görüyorum. İyi diye çıktı. İyi valla. Bir tane çıktı mı diamond kılıç. Çıkmaz ki o da bizim şansımıza. Yani çıkmaz diye çıkmaz. Zorlamayacağım işte. Yani bir diğer ben ne dedim? Ben demedim mi bize diğer çıkmaz diye. İşte dedim. Dedim. Ama yok ki dinleyen. Yok gençler. Diye çıkmayacak. Çünkü benim öyle bir şansım yok. Bana bir diye çıkacak. Ben diğerden diamond kılıç yapacağım. O işler bana sökmez. Ve değil. Başka nerede chest vardı lan? 15 dakika kaldı. Lan bir sürü şey yaptık ya. Hadi ya. Ya hadi ya. Ya hadi ya. Uf. Önüme chest çıkmıyor.
Boynum ağrıyor. Düşüyordum lan. Ben bizim balımızı kafa atarım. Koş. Koş. Koş diye koş. Koş Ege koş. Koş. Koş Ege koş. Koş. Lan var ya bile çıkmayacak diyordum ha. Koş Ege koş koş. Koş ya koş koş. Koş crafting'e koş. Oley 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 oley. Oley. Diamond kılıç. Videonun çıktı. Diamond kılıç yaptı. Diamond kılıç. Diamond kılıç. Diamond kılıç. 10 ekmek var. 10 ekmek aldım. Bir büyük bir. Aşağı insem mi ki ya? Abi ama video çıkmayacak. Şu deathmatch olsun. Cidden. Ya bak. Şimdi şu chest'ten şu evden iki tane diye çıkarsa ağlardım. Gerçi çok bir şey fark eder miydik? Onu bilmiyorum ki. Ama bu hep benim için çok yaradı gençler. Cidden. Bu map'te çıkarttıysam helal olsun. Çıkartırsam eğer. İnşallah çıkartırız. Gerçi siz bu videoyu izliyorsanız çıkmıştır demek ki. İşte ben şu an artık tek işim öylesine chest açmak. Ciddiyim bak.
Oğlum bu büyük kapışmayı kim izlemez ya? Bu epic. Bu da epic. Şimdi gerek sistemleri yakacağım. Bu. Bu. Ondan sonra bu. Bu. Şu. Şunu da yak. Şunu da yak. Tamam. Ve 2 ve pardon 1 ve 1 kaldık. Ben sanırım evet o altın iğneyim. Şu an 1 ve 1 kaldık. 60 saniye. Bir dakika kaldı. Harika bir maç bekliyoruz. Evet. Şu an inşallah adam akıllı. Güzel bir maç. Ya iyi ya, adam çıkmaz. 30 saniye. 60 tane ok var. Güzel vallahi iş. İyi yaptık. İyi. Buraya kaçmak da iyi yaptık biz. İyi de çıktı ya, tamam. Deathmatch. Benim için deathmatch'e kalmak. Anam. Şuna. Ve 10 saniye. Bismillah. Lan adama vurulmuyor. Allah gençler. Aldı. Helal olsun GG. Video çıktı en azından. O benim için önemliydi. İkinciye kaldık valla. Tebrik ederim, ne diyeyim ki adama. Güzel oynadı. Ben kötü oynadım. Vallahi. Noob dedi. Kendisine diyor sanırım.
Evet gençler, şöyle de videomuzu şöyle bitirelim. Evet. Dia kılıç ikincilik diye bir videomuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz ve noob diyen adama söylüyorum. Noob olsaydım elmas kılıcım şeyim aynı zırhım falan olmazdı, neyse. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Video bitti sandınız değil mi? Bitmedi.